Borç veren hem parasından hem de dostundan oluyor. Bunun kanıtı da Amerika'da yapılan bir araştırma. Buna göre borç verenlerin yüzde yetmiş üçü arkadaşına verdiği paraları geri alamadığını söyledi. Alamayanların da önemli bir kısmının arkadaşlıkları bozulmuş. Peki bu durum Türkiye'de nasıl? Sokağa sordu ekibimiz.
Vermeyeceksin, dostunu kaybetmeyeceksin. Ne diyeyim yani, öyle bir laf var. <laughs>
Vallahi abi bizim aramızda paranın lafı olmuyor.
Ama arkadaşından borç alan çoğu kişi ödemiyor.
İnsanlar samimiyetten ötürü hani birine para verdiklerinde hani samimi olduğunu düşündükleri için belki geri ödemi, ödemiyor olabilirler.
Bizim aramızda öyle bir şey yok.
Amerika'da yapıldı çalışma, ankete katılanlardan yüzde yetmiş üçü arkadaşına verdiği borcu alamadığını söyledi.
Yakınlarından borç alıp bunu zamanında ödemeyenlerin ortak verdiği cevap genelde borcum borç, ne öderim ne de inkar ederim oluyor.
Şöyle söylüyoruz. Ben alacağım, yarın vereceğim. Zaten söylememe de gerek kalmıyor. Yarın atıyoruz birbirimize. Yani
birbirimizi anlayışla karşılarız diye düşünüyorum böyle konularda.
Ödenmeyen borçlar arkadaşlık bağına da zarar veriyor. Buna göre borcun geri ödenmemesinin ilişkileri zedelediğini belirtenlerin oranı yüzde yirmi beş, yüzde kırk üçü ise borç vermekten pişman.
Çok dikkat ederim çocuklarıma bile para verirken iki gün sonra alacağım haberin olsun derim.
Ortada yazılı bir belge olmadığı için hem finansal hem de duygusal yıkımlar yaşanıyor.
Borç verip alamadığım da oldu.
En yakınınızdır.
Tabii ki de yakınımız, evet. Özellikle özellikle akrabalar.